Bu güzel koku senden mi geliyor kız? <laughs> Sağ olsunlar yenge bohçasına koku da koymuşlar. Güle güle sürünün. Sağ olun. Afiyet olsun. Buyur Mustafa kahvaltı et. Yok ben Kadirlerin yanına gideyim. Kadir'in işi var bugün bizi gezdirecek. Olsun. Siz gelene kadar otururum onunla. Hadi sağlıcakla kalın. Güle güle güle. güle. Gelin hanıma kahvaltı götürelim bari. Utanır o çıkamaz yanımıza. Biz kalkınca gelir yer. Çabuk olalım bari vaktimiz dar. Kadir de bekletmeyelim. O yorgunun üstüne gece de uyuyamadım hiç. Benim gezmeye halim yok vallahi. Ay iki gününe gelmişiz şuraya gezmeden olur mu? Ne anlatacağız memlekete gidince? Ana ben de gitsem onlarla diyorum olur mu? Git kızım git. Fırsat bu fırsat sen de gez. Başka türlü evden dışarı çıkacağın yok zaten. Sağ ol. Menekşe? Efendim? iyi misin kızım? Acıktın mı? Kalkıyorlar şimdi gider yersin. Olur. Ben de onlarla gezmeye gidiyorum. Bir ihtiyacın var mı? Çıkmadan göreyim de gideyim. Yok. <laughs> Annem. Çok mis kokulu benim. Canım Menekşe. Menekşe? Şey. Ee, tamam. Gelip görecekler şimdi. Anasına şımarıyormuş diye laf edecekler. Kocaya vardın ağır ol biraz. Günaydın. Günaydın. Merhaba usta. Dükkanı kapalı görünce buradasındır dedim. Açmamış mı baba? Yok. Nasıl? Uyanamadı herhalde. Bizimkileri gezdirecek misin? Ya, gelecek mi? Yok. Ben buralardayım. Eş dostla konuşayım. Bir an önce bir işin ucundan tutmak lazım, değil mi? Ya. Alo. Ha siz misiniz? Çıkıyorsunuz mu? Tamam. İyi geliyorum ben. Çöz. Turist kafilesi yola çıkmış. Hadi görüşürüz. Güle güle. Kardeş bir çay şey alayım be abi share okay. Nenenin yüreğini mi yakacaktın? Nenen kurban olsun sana yavrum. Nene yardım et bana ne Ben yapamadım sen yardım et. Ne diyorsun sen Menekşe? Delirdin. <laughs> Menekşe nereye? <laughs> ne yapıyorsun? Dur. ...benekşem yapma. <laughs> Bırak onu. <gülüyor> <gülüyor> Öldürecek misin sen beni? Ben öldüm bile nene. <laughs> Dün gece... ...Halil'le karşılaştığım anda öldüm ben. Nasıl baktı bana. İçime işledi. Kurşunlara geldi. Her yanım acıyor. kanıyor sanki. Can kalmadı artık bende. Bittim ben nene. Bittim. Bugün olmadı yarın. Yarın olmadı öbür gün. Çekip gideceğim bu hayattan. O gün arkamdan ağlama olur mu? Ahat yakma bana. Sevin bayram et. Davulzumda çaldın. Benim asıl düğünüm öldüğüm gün olacak nene. O gün gelin olacağım ben. Sus ağzından yerler alsın. <laughs> Kalk. Kalk. şuradan. Kalk. Ne oldu? Ne oldu be bir şey? Mustafa o mu yaptı? <laughs> Söyleme kimseye dedi. Yoksa öldürürüm seni dedi. Tüh. onun kalıbına. <laughs> Onunla bir gün daha geçiremem ben dedi. Melekşi yapma Günah <laughs> ya İmansız gidersin sonra Allah'ın verdiği canı Allah alır <laughs> Başka çarem var mı dedi söylesene Kaç kurt Git gidebildiğin kadar uzak Ta Alamanya'nın öbür ucuna Ne ilgisem bulurlar Ölüm onların elinden olacağına Ben kıyarın canıma daha iyi <laughs> Doğru düşerler peşine. Kadir'in eli kolu uzun. Memlekete de gitsen bulur çıkarırsın. Seni kimsenin bilmedi. Tanımadığı yerlere git. Kalabalığa karış. Yalnız başıma. Halil'e git. Kaçırsın seni. İstanbul'a git. Bak Hayriye'nin kızı gitti. Bulabildiler mi İstanbul'da? Koyca şehir. Yedi tane Berlin eder. Kaybolursunuz kalabalıktan. Kim kime dumdum. Dum. Halil'i de ateşe atamam ben Nene. O senin için yanmaya hazırdı anne. Git kaçırsın, kurtarsın seni. Kimsenin aklına gelmez seni orada aramak. Hep söylüyordun, İstanbul'da balcılar var diyordun. onlar da var. Süt kardeşin canaylar var. <laughs> Memleketten biri görmedim. Haber de almadım ama hala orada olup olmadıkları ne malum. Kemal Balcı, Filiz Balcı isminden başka bir şey bildiğim yok. Nerede oturuyor? Hala öğretmenlik yapıyorlar mı bilmiyorum ki. Bulurum belki. Bulamazsan bile durma burada. Git kaybol İstanbul'da. Hadi, <laughs> hadi kalk. Hepsi gezme derdine düşmüşken git. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Hadi. <laughs> ha, pasaportun <laughs> neredesin? Burada. Al. <laughs> Para. Takıları al. Altınları al. Sakın merak etmeyin diye arama. Kara haber tez yayılır. Allah korusun. Başına bir hal gelirse duyulur. Senden bir haber gelmezse bilirim ki sağız. Aklı başında bir kızsın. İdare edersin kendini. Kimselere sırrını verme. Balcıları bulursan bile anlatma derdi. Yarın kulağı var. Kimselere güvenme. Tamam. Olur ya. Günün birinde bizden bir haber duyarsın. Sakın itibar etme cenazem de bile çıkma ortaya. Neden? Hadi. Hadi komşulara falan görünmeden git. Hadi. Doyamadım sana mis kokulu yavrum. Bizi bu hallere koyanlara ne diyeyim? Nasıl ileneyim? Onlar da benim kanım, benim canım. Halil kabul eder mi beni? olsa yeter. Gözleri hiç gitmiyor aklından. Nasıl baktığını bana? Artık inanır mı? Seviyorsa inanır. Hakkın helal edin. Helal olsun kuzum. <laughs>